Sabah 5'te kalk demeyeceğim. Sabah 5'te kalk, hayatın değişsin mi? Hayır. Çünkü mesele kalktığın saat değil. Mesele nasıl uyandığın. Bu video sana sıradan sabah motivasyon videoları gibi 5'te kalk baskısı yapmayacak. Ama uykunu, enerjini ve odağını düzene sokan 3 bilimsel artı 3 psikolojik formülü paylaşacağım. Hazırsan başlıyoruz. Bilimsel gerçekler. Melatonin gerçeği. Vücudun gece 11 ile 3 arasında melatonin salgılıyor. Geç yatarsan en verimli uyku fazını kaçırırsın. Kural: 23'te yatağa gir, bedenine savaş açma. Uyku süresi kime ne kadar? 7-8 saat bilimsel ortalama bu. Sen 4,5 saat uyuyorsun ama neden gün içinde sürekli yorgunsun? Kural: kendi ideal süreni bul ama 6 saatin altına inme. Ekran ve yemek. Uykudan önce ekran ışığı ve yemek eşittir uykunun düşmanı. Kural: 1 saat önce ekranı bırak, 2 saat önce yemeği kes.
Duygusal sebepler. Sabahın ruhsal gücü.
Güneş doğmadan önce kalkmak, sessizliğe uyanmaktır. Gün başlamadan sen güne başlarsan kontrol sende olur. Benim motivasyonum bu. Güneş benim üzerime doğmasın, ben onun üzerine doğayım. Alarm gerçeği. 6 tane alarm kurmak, başarısızlığa yatırım yapmaktır. Tek alarm 5.45. Kalkmak zorundasın diyorsa kalk. Kendine sözünü tut. Uyanma grubu taktiği. Arkadaşını ara. Grupta herkes sabah birbirini uyandırsın. Lider biri ararsa diğerleri kalkar. Kendine bunu mecbur kılarsan vazgeçemezsin.
Sistem kur, kendini ayağa kaldır.